Evet, selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Yine bu e, bakımlara devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılının inşallah ilk detaylı incelemesini yapacağız. Bu İtalyan cinsi bir arımız. Bu da sıkıştırmadan kışa soktuğumuz bir arı. Bakalım, bismillah. Gördüğünüz gibi poşetli. Maşallah güzel. Poşeti dışarı atmaya çalışmışlar. Bugün yirmi beş Mart. Bayağıdır bir bakım yapamıyorum. Havalar nedeniyle, işim nedeniyle. Belki dört beş aydır bu arıdan çıta kalkmadı. Evet. Güzel stoğu var. Stoğu güzel. Ama küflenme var. Küflenen yeri kesip atacağım. Arı hem erkek gözü örer muhtemelen oraya.
En son bakalım, bismillah. Küf yapan yerlerini kesip alıyorum arkadaşlar. Yani polen tuzaklı olmayan kovanlar hep aynı maalesef. Çok güzel polen stoğu var bunda da. Çıtayı tamamen almayı düşünüyorum aslında. Kıyamadım. Bismillah. Evet. Bu da dediğim gibi sıkışmadan kışa giren bir arı. Sıkıştırma yapmadan. Ama durumlar pek iyi durmuyor şimdilik. Yani ben şunu anladım ki tamamen arıya bağlı bir şey. Yani arının bölgeye uyum sağlamasıyla alakalı bir şey. Bu çıta boş bir çıta. Bunu aldık. Hele boş çıtaları sonradan çıta vermeye başladığımız zaman ilave ederiz arkadaşlar. Ama bu da sonra muhtemelen arada yoğunluk başlıyor. Bu arının en çok hoşuma giden yönü İtalyan sarı sarı arıları var. Çil çil, çok güzel parlak. Güzel de bal yapıyor bu arı.
Şimdi bu arıları sıkıştırmayacağım. Belki çıta fazla diyebilirsiniz. Bu arıyı da sıkıştırmadan bu sene deneyeceğim. Yani kışın sıkıştırmadık. Kışın sıkıştırmayınca baharın sıkıştırmanın bir anlamı da yok. Ya Allah. Bismillah. Evet. Yoğunluk burada başlıyor arkadaşlar. Yumurta da burada başlıyor. Güzel. Bayağı sökmüş. Açık ballar var hala. Böyle anne arıya bakınıyorum ama bu arının anne arısını hiç göremedim. Görmedim. Neden derseniz bu ara kendisi anneydi, annesi ölmüştü kaza sonucu. Çocukluğa düşmüştü. Kendisi yeniden anne yaptı. O ara havalar soğuyunca daha önce bakımlarımda görememiştim. Havalar soğuyunca da bir daha bakamadık zaten. Evet. İki tepede de kapalı yavrular var. Ben de orada göremedim. Diğerleri de muhtemelen bundan sonradır. Hadi bismillah. Evet, burada da kapalı yavrular var. Anneyi görmeye çalışıyorum ama bakalım görebilecek miyiz?
Görüyorsunuz. Şurup poşetini gecik aldığımızda kovan dibine çekiyor delikten atma için. Yani bu arının anne arısını merak ettiğim için daha önce hiç yeni anne çıkarmıştı, göremedim o zaman. Bakalım. Bismillah, göremedik bunda. Evet, bismillah bakalım. İki tane yavrulu çektik. Evet, bu tarafta yoğunluk güzel. Şöyle güneşte. Evet, kapalı yavruyu bunda da var. Ama anne arıyı yine göremedik. Bismillah. Maşallah bu sene arıların durumu hepsi güzel. Zayıfı kendi çapında güzel. Güçlüsü kendi çapında daha güzel. Evet, anne arısı burada. Genç. Çok güzel bir anne arısı. Maşallah, İtalyan. Çok güzel. Hay maşallah. Burada da kapalı var. Evet, anne arısı burada arkadaşlar. İtalyan cinsi. Güzel, genç, dinamik bir anne arısı var. Evet. Bu tarafta çok güzel kapalı. Bunu da hemen yerleştirelim. Anne arıyı incitmeden yavaşça.
Evet, doğru. Son çıtaya bakalım bir de. İtalyan cinsine Ankara gibi bölgeye güzel uyum sağladığını düşünüyorum. Evet, bu da son çıta. Çok güzel polen de depoluyorlar buraya. Şimdi Bismillah, şöyle bir sıkıştıralım. Çok güzel maşallah. Bu mevsimde. Evet, şimdi bunu şu bağlı çıtaya giriyorum yarım. Boş çıtaya da gireceğim ama ilerleyen günlerde şurubu koyunca şuruplarını getirmemiştim. Alacağız onu. Şimdi dursun. Dışarıda duracaksa arı daha iyi muhafaza eder. Evet. Bir tane şöyle yarım bir kek koyuyorum. Oradan yesinler. Şerbetini de verdik. Şimdi kapatabiliriz. Evet. Evet arkadaşlar. Durum güzel. Nüfus kaybı yok değil, var. Ama kötü de güzel yani. Hoşuma gitti arı. Evet arkadaşlar, bayağı dakika olmuş. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.